Aydın burası.
Saat çok değil.
Çözüme kavuşamamış olmasından dolayı uluslararası toplumu, özellikle uluslararası örgütlerin
Dedeleri arayayım mı? Baba.
Buna rağmen yine de meşruiyet içerisinde kalarak uluslararası gönderme yaparak davayı geri getirme çabası dikkatli.
Baba dede atmış.
Kişiselleştirilen Koçaklarla her zaman hadise yaratın. Koçak da başka.
Edremit'e girdik değil mi? Girmedik mi? Aydın Alaz. Allah.
TRT Sanatçıları Şehir Konserleri büyük bir heyecanla
Nereye gelmiş benim oğlum yine? Aa. Yello ne yapıyor? Uyudu mu o da senin gibi?
Çok. Anne.
Günaydın.
Anne.
Dedesinin mahallesine gelmiş benim oğlum yine. Vallahi heyecana bak heyecana. Heh. Ay. Kapı açılmış bile. Hoppa. Biz geldik. Koş dedesi bak. Kim bekliyor seni burada? Dedesi bak bak. Koş koş dedesi koş. Aa. Ay dedesi koş koş. Oo dede zayıflamış valla.
Dedeciğim.
Ay dedesi.
Oo, uyudun mu sen dedesinin güzeli?
Seni duyunca bir uyanış vardı.
Öyle mi?
Gel annesi gel öpeyim seni.
<coughs> Allah maşallah.
Babası öyle istedi. Ben de öyle yaptım.
Ay dedesi.
Dedesinin güzeli.
Mamimiz de burada. Ya insanlar kuş misali arkadaşlar. 20 günü bitirdik geldik bile ya. Evet, mışıl mışıl uyudu.
Yağmurun da
Aa.
Seviyorum ben. Geliyorum dedi.
Aa. Kankam. İşte bunun adı anne mutfağı arkadaşlar. Böyle.
6,5-7 saat buradaydım anne.
Aman Allah'ım. Neler yok ki, neler yok ki. Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Hep de zor yemekler temizle yap.
Vey, <laughs> yeme de yanında yat. Bunun adı anne mutfağı arkadaşlar. Emine Sultan'ın mutfağına hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Burada da meyvelerimiz bolca. Ya gel de işte. Burada kilo alma. Aman Allah'ım.
Yarın baban şey ısmarlıyor size.
Yemek bize bakar, biz yemeğe bakar. Aman Allah'ım.
Bir kilo siyah şey.
Eminoş Sultanım da burada.
Hadi götürelim.
Güzeller güzeli. O maşallah. Hadi bakalım. Yemekten sonra da biraz dolaşalım. Yediklerimiz erisin değil mi Alaz? Ha? Alaz Paşa. Ne canın ne istiyor senin?
Ana.
Kazan dibi. Hadi bakalım. Geliyor dedi. <laughs> Alazcan. Nereye gidiyoruz anneciğim? Ne karizma benim oğlum ya. Saçlar da güzel vallahi. Oo, her tarafını gördük saçların. Yanlarını gördük, arkaları gördük. Her yeri gördük.
Sen rahat benim arkadaş.
Geldik yine Akçay'a arkadaşlar. Evet, pazarı dolaşmadan eve gidemeyiz yani, olmaz. Olmazsa olmazımız. Ronaldinho seni.
Peki başka araç?
Hadi bakalım.
Zidane var mı?
Ya da. <laughs> Öğrenmen lazım Alaz. Kimmiş abisi o?
Thierry Henry.
Ha, bak yeni birini daha öğrendi oğlum.
Zidane yok muydu?
Sinan yok.
Şu arkadaki kaka mı?
Pirlo.
Hadi in bakalım gençler. Afiyet olsun size.